Alt takımdan gelen seslerin büyük bir kısmı kauçuk ve lastik parçaların yıllar içinde sertleşerek yırtılmaları sonucu oluşur. Yırtık sonucu körüklerin içine giren su ve kum parçacıkları oluşan seslerin ve dolayısıyla arızaların da ana sebebidir. Bu sebeple kauçuk ve lastik türevlerinden oluşan parçaları, bunlar takoz türü olabilir, körük tipinde olabilir ya da rotiller gibi metal ve körük birleşiminden oluşuyor olabilir. Her ne olursa olsun yumuşak tuttuğumuz ve ultraviyoleye karşı koruduğumuz müddetçe parçalar uzun yıllar sorunsuzca çalışır. Yapılacak olan en büyük koruma önlemi parçaların temiz tutulmasıdır. Kauçuk ve lastik parçalar temizlendikten sonra üzerinde leke veya bal mumu beyazlığı gibi kusmalar veya yapışkanlık varsa bunlar alkol veya ispirto ile silinebilir. Temizlikten sonra sıra korumaya gelir. Kullanabileceğiniz birkaç farklı ürün var. Bunlardan birincisi silikon spreylerdir. Silikon sprey kauçuk yüzeylerde bir film tabakası oluşturarak dış ortam kaynaklı ve malzeme özelliklerine zarar verebilecek tuz, yağ, yakıt, kum, çamur ve bunun gibi maddeleri uzak tutarak yaşlanmasını geciktirir. Kauçuk parçaların beslenmesinde ve bakımda silikon yağları başarı ile kullanılır. Ancak içinde mineral yağ olmayan, bunu içermeyen silikon spreyi kullanılması çok önemlidir. Ama dediğim gibi önce mutlaka bir alt yıkama yapılmalıdır. Yaklaşık bir ay sonra silikon spreyi bir miktar parçaların üzerinden uçsa da koruyucu kaplaması aylarca malzemeyi korur. Silikon sprey veya silikon gresleri amortisör takozu, viraj demiri lastik takozu, körükler gibi sadece kauçuk ya da lastik parçalar için değil, kauçuk ve metal birleşiminden oluşan parçaların korunmasında da kullanabilirsiniz. Bu parçalara örnek verecek olursak rotil, rot başı, tabla burçları, Z rot başları gibi parçalarda da kullanabilirsiniz. Bir burada var. Bir hemen burada. Bunlar hidrolik motor kulakları. Bir tane de sağ aşağıda var. Motor kulakların iç kauçuk kısımlarına yapıyoruz. Üstlere, metal kısımlara değil. Bunun altında amortisör takozu var arkadaşlar. Diğer köşede de var. Parçada aşırı derecede sertleşme olduysa veya kırılgan bir hal aldıysa yumuşatma yapılabilir. Bu işlem genellikle parça söküldükten sonra tekrar yerine oturması zor olan parçaların kırılıp yırtılmaması için yapılır. Parça büyüklüğü müsaade ediyorsa kaynar suyun içine atın ve kapaklı bir kabın içinde ara ara yumuşamasını kontrol ederek kaynatmaya devam edin.
Yumuşama gerçekleştikten sonra 30 ila 45 dakika su soğuyana kadar sıcak suyun içinde bekletin. Kauçuk parçalar ilk haline döner. Daha sonra hafiften bir miktar sertleşme olsa da eski halinden çok daha iyi olur. Kauçuk parçayı kristalleşme sıcaklığının üstüne kadar ısıtırsanız molekülleri yer değiştiriyor ve fiziksel ve kimyasal yapıları ilk haline dönüyor. Buna kauçuk tavlaması da denir. Bu anlattığım işlemler daha yüksek sıcaklıklarda buhar altında da yapılıyor ve buhar altında yapılan işlemler daha iyi sonuç veriyor. Bir diğer ürün ise kendinizin yapacağı mükemmel bir kauçuk besleyici ve yumuşatıcıdır. Kauçuk parça sökülebiliyor ise bunu biraz sonra yapacağımız karışıma yatırabilirsiniz. 3 birim %90'lık izopropil alkol ve 1 birim kış yeşili yağı, diğer adı keklik üzümü yağı ile karıştırılır ve parça 24 saat karışım içinde bekletilir. Sonra çıkarıp su ile durulanır. Mucize gibi bir şey. Ürün resmen yeni oluyor. Ancak biraz pahalı bir çözüm. Nadir kauçuk parçaları yenilemek için uygulayabilirsiniz. Parçanın sökülmesi pek mümkün değil ise bu yöntemi uygulamak elbette zor. Belki bir sprey şişesine doldurarak kauçuk parçaların üzerine kurudukça fıs fıs yapılabilir. Bu kış yeşili yağı nedir derseniz neredeyse birçok oto bakım ürünün içerisinde bulunan ve koruyucu kimyasal olarak kullanılan metil salisilattır. Bir de meşhur markaların kauçuk ve lastik koruyucuları vardır. Yurt dışında çok popüler bir ürün olan 303 isimli solüsyonu kullanabilirsiniz. 4 yıl oldu sanırım, Amazon üzerinden almıştık. Uyguladığımız kauçuk çok uzun süre yeni gibi kalmıştı. Ancak onun kadar güçlü başka ürünler de var. Sonax, 3M, meguaris, Turtle Wax gibi markaların ürünlerinin hepsini denedim. En çok meguaris ve Turtle Wax markasının Süper Protectant ürünü hoşuma gitti. Ama epeydir satışta yok. Kauçuğu ciddi anlamda onarıyor, yumuşak kalmasını sağlıyor. Bir başka faydalı koruma yöntemi ise talk pudrasıdır. Talk pudrası da kauçuk ve lastik parçaların birbirlerine veya diğer malzemelere yapışmasını engellediği için çok başarılı şekilde kullanılabilir. Ancak su, nem ya da bezle silme sonucu çıktığından uzun süreli dayanmaz. Bu sebeple sadece kuru kalan parçalarda kullanılabilir. Ayrıca iç lastikle kullanılan lastiklerde de kullanırdık. İç lastiğin dış lastiğe yapışmasını engellerdi ve iç lastiğin janta düzgün oturmasını sağlardı. Bisiklet lastiklerinde de aynı maksatla kullanılıyor.
Son olarak şu önemli konuya da değinmek isterim. Dönüşler veya park manevralarında mümkün olduğu kadar direksiyon turunu sona dayamayınız. Direksiyonu sağa veya sola dönük şekilde park edip bıraktığınızda hem direksiyon körüğü hem de aks körüğünün bir tarafı sıkışık, diğer tarafı gergin şekilde kalacağından formlarının bozulmasına sebep olursunuz. Tekerin aracın gövdesinden dışarıya açılı kalmasının riskleri bir yana, zamanla deformasyon artar ve sonunda körükler yırtılır. Bu sebeple park sonrası tekerleri düz konumda bırakmak iyidir. Aracınızdaki hiçbir kauçuk aksama WD-40 veya türevlerini sıkmayın. Sıkarsanız kauçuk malzemeyi şişirir ve kimyasal yapısını bozar. Bazı ekstrem durumlarda kullanılır. Ona bir başka videoda değineceğim. Bu şırıngaya WD-40 çekmiştim sizlere göstermek için. Bir hafta sonra kauçuk pistonun ne hale geldiğini görebilirsiniz. Görüldüğü gibi neredeyse iki katı kadar büyümüş. Aslında bu şekilde küçüktü. İşte aynı şekilde aracınızdaki kauçuk ve lastik parçalarda kullanırsanız o parçaların yapılarını da bozacağı için ciddi arızalarla karşılaşabilirsiniz. Fren hidroliği de benzer şekilde lastik parçaları şişirir ve hem kimyasal yapısını bozar hem de fiziksel olarak parçayı büyütür. Lastikleri yumuşatmak için uzun yıllar önce kullandığımız bir üründü ancak parçanın şeklini bozuyordu. Ayrıca zamanla içine emdiği hidroliği kusmaya başladığından yakınındaki parçalara da hidrolik yağı zarar veriyor. Aynı şekilde herhangi bir kauçuk veya lastik ürün üzerinde mineral yağ da sürmeyiniz. Ya da içerinde mineral yağ olan silikon spreyleri kullanmayın. Mutlaka içeriğine bakın. Bazı arkadaşlar da ben vazelin kullanıyorum, en iyisi vazelin diye düşünebilir. Ancak vazelin kullanmak da asla iyi bir fikir değildir. Vazelin petrol bazlı bir ürün olduğu için kauçuğu uzun vadede çürütür ve ayrıca toz toplar. Bu yüzden kullanılmamalıdır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Faydalı bulduysanız videonun altındaki beğen butonuna basarsanız memnun olurum. Kanalıma destek olmak isterseniz de katıl butonuna tıklayarak hem bana destek olabilir hem de başka ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.